Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Emevi Devleti'nin yıkılışından bahsedeceğiz. Tabii bir devletin yıkılışı öyle kolay olmuyor. Emeviler gibi uzun süre doksan küsür yıl yaşayan bir devletin yıkılışının birçok sebebi olmalı. Tabii bu sebepler e, alt alta toplanıp sıralanabilir. Biz bunları dokuz maddede e, topladık. Aslında daha fazla olabilir ama bizim için bu dokuz madde yeterli. Hatta bu dokuz maddeden aslında ilk baştaki çok önemli. Abbasileri yıkan güç, Abbasileri tuz buz eden aslında balyoz, Abbasiler tarafından yürütülen gizli ihtilal hareketinin başarılı olmasıdır. Bunun yanında Abbasiler şöyle bir kenara bıraktığımızda Emevilerin kendi içerisinde problemler var. Bir defa Emevilerde veliahtlık, hatırlarsanız veliahtlık Muaviye tarafından e, gündeme getirilmiş ve Cabiye'de ikiye çıkartılmıştı. İki tane olması e, devlet içerisinde tabii kargaşalara sebebiyet verdi. Ve bu veliahtlığın meydana getirdiği bazı çekişmeler var. Bu çekişmeler devleti yıpratacak ve onları zafiyete uğratacak. Yine hatırlarsınız Cabiye'de kabile asabiyeti ortaya çıkmıştı. Bu asabiyetin sonunda Kaysilerle Kelbiler arasında ciddi manada çatışmalar var, çekişmeler var. Bu çekişmeler devlete fatura edilecek ve bunun maliyesini aslında devlet çekecek. Çünkü mesela Kaysiler Kelbilere saldırdığında o sene işte e, Kelbiler hiç arazilerini ekmeyecekler veya işte ticaret e, durma noktasına gelecek. Tabii bunun devlete bir yansıması var. Yine <clears throat> Arap taassupçuluğu yani Mevali politikası, diğer adıyla Şubi Hareketi e, Arap'la Mevali'nin arasını açacak. Ve Mevali bir dönem sonra tepkisel hareketini Şubiye ile bildirmiş olacak. Bu dönemde mezhebi ihtilaflar ve isyanlar var. Ee, tabii bu, buradaki kastımız sadece Kerbela değil. İşte e, mesela harici isyanları bu dönemde harici ve Şii isyanları devleti sıkıntıya sokacak. Yine bazı halifelerin sorumsuz yaşantıları var. Hatırlarsanız arkadaşlar işte üç tane Yezid'den bahsetmiştik. İlk iki Yezid'in e, sorumsuz yaşantısı devlete mal edilecekti. Yine Velid bin Yezid'in olumsuz davranışları da devletin itibarını sarsmaya yetmiş. Devletin sınırlarının genişlemesi de kontrolü ister istemez zorlaştıracak. Bu da devleti yıkan unsurlardan birisi olarak sayılabilir. Yine son halife Mervan bin Muhammed'in bazı hatalı uygulamaları, devletin başkentini Şam'dan alıp Harran'a, Türkiye'ye taşımış olması aslında çok e, da tasvip edilen bir hareket değil. Yine E, işte Kaysi Kelbi çatışmasında taraflarını e, yanlış taraflar oynaması da veya işte biraz yumuşak davranması devleti sıkıntıya sokacak. Ve Mervan'ın özellikle kendi tabanına fazla yumuşak davranması da bir diğer sebep. Yani aslında son iki sebep son halifeye bağlanabilir. Ama diğer sebepler uzun süredir devletin içerisinde nükseden birçok halife tarafından işte yanlış uygulanan veya göz ardı edilen hadiselerden dolayı Emeviler yıkılmıştır. Emevileri yıkan güç Abbasiler olduğu için aslında bizim Abbasileri bilmemiz birçok noktada bu meseleyi daha net anlamamızı sağlayacak arkadaşlar. Abbasiler aslında tanıdığımız bir devlet veya Abbas tanıdığımız birisi. Kim Abbas? Yani devlet ismini Hazreti Abbas'tan alıyor. Yani Abbasi devletinin aslında isim babası Hazreti Peygamber'in amcası Hazreti Abbas'tır. Hazreti Abbas'ı şöyle bir görelim arkadaşlar. Bakın Haşim, Haşim'in oğlu Abdülmuttalip, Abdülmuttalip'in çocukları işte Ebu Leheb, Zübeyir var, Abdullah var, Ebu Talip var, Hamza var. Tabi Abdülmuttalip'in on iki çocuğu var ama on iki çocuğundan biz iki çocuğunu çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Birisi Abdullah, Hazreti Peygamber'in babası, diğeri de Abbas. İşte Abbas'la Abdullah kardeşler. Dolayısıyla Abbas Hazreti Peygamber'in amcası. Hazreti Abbas ne zaman Müslüman oldu? Yani hakkında çok farklı iddialar var. İşte Mekke'nin ilk yıllarında Müslüman olduğu ama Sikaye ve Rifade görevini yürüttüğü için Hazreti Peygamber tarafından burada bırakıldı. Hatta yer yer Hazreti Peygamber'e bilgi aktardığı, o yüzden de burada kaldığı rivayetleri var ama bilinen bir şey var ki Hazreti Abbas son muhacirden Mekke'nin fethinden kısa bir süre önce gelmiş Hazreti Peygamber'in yanına ve İslam'ını da açıklamıştı. Tabi geç Müslüman olmasının, yani İslam'ını geç açıklamasından dolayı Hazreti Abbas çok fazla idari kadrolarda yer almamıştır. Belki gönlü vardı ama onun idari kadrolardan uzak durduğunu, çünkü evailden olmadığını, yani ilk Müslümanlardan olmadığını kendisi de bildiği için bu işlerden uzak durmuş. Siyasete de çok bulaşmamış. İşte dört halife döneminde Abbas'ın, Hazreti Abbas'ın rolünü ara ara bahsetmiş idik. Ee, Hazreti Abbas'ın sonra yerine işte veya Hazreti Abbas'tan sonra en etkili isim oğlu Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas, İbn Abbas diye de biliyoruz. Biliyorsunuz tefsirde, hadiste e, otorite birisi Hazreti Peygamber'in duasında alması hasebiyle ve ilme olan iştiyakından dolayı ilimle uğraşmış. Hazreti Ali döneminde İbn Abbas'tan biraz bahsetmiştik. Özellikle haricileri ikna noktasında e, Hazreti Ali e, onu göndermişti ama e, çok fazla da siyasete bulaşmamış aslında. Daha çok ilmi işlerle uğraştığı için Abdullah da siyasetten uzak durmuş.
Abbasilerin kurulmasında Abbas'ın ve Abdullah'ın hiçbir rolü yoktur. Rolü olan kişi aslında Ali'dir. Ali bin Abdullah yani. Bakın Abbas'ın direkt torunu oluyor. Abbas'ın oğlu Abdullah, Abdullah'ın oğlu Ali. Devleti kurma fikrini ortaya atan kişi de aslında Ali'dir. Yani Ali bin Abdullah'tır. Ali bin Abdullah e, Emevilerin orta döneminde, yani özellikle Velid döneminde yaşamış abid birisi. Aslında çok ibadet ettiğini, seccat yani çok fazla secdeden birisi olduğunu rivayet ederler. Peki o zaman bu siyasete neden bulaşmış? Bulaşma sebebi biraz da Emevilerin yanlış politikası. Emevi e, halifesi Velid bin Abdülmelik. Şöyle Velid'i bir hatırlayalım arkadaşlar. Şöyle bir ben size Emeviler bu artık bu tabloyu biliyorsunuz. Bakın Emevilerin altıncı halifesi Velid. Velid döneminde e, yaşıyor Ali ve burada bakın Ali'yi de göstereyim ben size. Ali burada. Bakın Hazreti Abbas, Ab- Abbas'ın oğlu Abdullah, Abdullah'ın oğlu Ali. İşte ilk defa arkadaşlar devleti kurma fikrini ortaya atacak kişi Ali. Peki neden Ali bu işe girdi? Çünkü Velid döneminde birkaç defa böyle tahkire uğrayacak. Yani Şam'a çağrılacak. Şam'da işte birkaç defa kırbaçlandığı rivayeti var. Onuru kırılacak, gururu kırılacak. Gururu kırıldığı için de Şam'dan ayrılacak Ali ve nereye gelecek? Humeyme'ye. Bakın Humeyme dediğimiz yer şurası arkadaşlar. Şöyle kalemimi de açayım. Bakın Humeyme dediğimiz yer burası. Şam'ın hemen altında. Görüyorsunuz bugünkü Kudüs'ün biraz altında. Ali buraya gelecek ve söylediği söz aslında çok önemli. Ben Abbasi devletini yıkacağım. Tabii bu sözü söylerken orduları yoktur. Efendime söyleyeyim arkasında güçlü bir ekip de yoktur. Ama aklına bu fikri koyduğu tek kişi e, yani en büyük gücü bence ailesi. Hazreti Abbas'ın soyundan gelmiş oluyor olması veya Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah'ın oğlu olması. Hatta Abdullah'ın en küçük oğludur. Yani ailenin de en küçük neferidir. Ama bu sözü söylüyor. Diyor ki Emevileri yıkacağım. Tarih Velid dönemi yani doksanlardayız. Ee, yedi yüz beş Hicri, miladi yedi yüz beş Hicri doksanlarda bu fikri alıyor. Tabi e, Emevilerin yıkılması yani yüz otuz ikide oluyor yaklaşık bu fikri aldıktan kırk yıl sonra. Yani şöyle düşünün, Ali e, bu devleti yıkacağım dedikten tam kırk yıl sonra yıkacak. Ama kırk yıllık uzun bir plan aşaması var. Gizli yürütülen bir faaliyet var. Bu faaliyet nasıl olmuş, nasıl devam etmiş onu göreceğiz. Yani Ali'nin yaptığı şey şu, bir teorisyendir aslında Ali. Ali şunu yaptı. Ben Emevileri yıkacağım dedi. Sadece bu, bu fikrini Humeyme'ye gidecek, uzun uzun düşündükten sonra biraz olgunlaştıracak. Peki Emeviler nasıl yıkıldı? Ali'den sonra bu işler nasıl devam etti? Biraz bunları görelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Ali'den sonra yerine oğlu Muhammed geliyor. Şöyle tabloda göstereyim. Bakın Ali, Ali'den sonra oğlu Muhammed. Yavaş yavaş bakın bu düşünce babadan oğula geçecek. Oğlu Muhammed bin Ali'ye geçecek. Aslında Emevileri yıkan güç Muhammed'in ileri görüşlülüğü. Muhammed babasından devraldığı yıkma fikrini sistemli hale getirecek. Ne yapacak? Dört önemli adımı var. Bir, Şiileri ve Mevalileri kendi yanına toplayacak. Yani her zaman diyoruz ya, düşmanın düşmanı dostumdur ilkesince. Emevilere düşman olan Şiileri, ki Şiiler Kerbela'da biliyorsunuz Emevilerden artık oldukça uzaklaşmışlar ve ciddi bir düşmanlık girmişti. Mevali de Şubiye ile artık ayrılmıştı. Dolayısıyla Şiileri ve Mevali'yi yanına alacak. Daha sonra etkili olabilmek için dailer atacak. Nakip ve dailer. on iki nakibi hatırlıyoruz arkadaşlar. Nakip temsilci demek bugünkü manada. Biraz daha böyle belirgin hale getirecek olursak arkadaşlar il temsilcisi. Yani tabii bu benzetme ne kadar doğrudur bilemiyorum ama il temsilcisi diyebiliriz. on iki nakip, yetmiş dai, yetmiş dai de dai davetçi demek. E, dai de ilçe temsilcisi olarak kabul edebiliriz. Yani bugünkü manada hani siyasette il başkanı, ilçe başkanı var ya arkadaşlar, o şekilde on iki nakip ve yetmiş dahi. on iki nakip olması çok önemli. Çünkü Akabe beyatında, ikinci Akabe beyatında Hazreti Peygamber on iki nakip seçmişti. Bu tabana bir mesajdır. Yani on iki nakip seçerek biz Hazreti Peygamber'in sistemini tekrar getiriyoruz. Biz Abbasoğullarıyız. Hazreti Peygamber'in soyundan geliyoruz ve onun kurduğu sistemi tekrar getiriyoruz gibi tabana ikna edici bir mesaj veriyor aslında. Bu il başkanı ve ilçe başkanı ne işe yarar? Birazdan bunları göreceğiz arkadaşlar. Bir de ihtilalin sloganını seçiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, devletler silahla değil ama akılla, fikirle, sloganla yıkılabilir. Güçlü sloganlar seçerseniz sloganınız tabanda e, karşılık bulursa taraftar bulmanız çok kolay olur arkadaşlar. İhtilalin sloganını seçecek. Birazdan bunu da göreceğiz arkadaşlar. Ve ihtilal merkezlerini belirleyecek. Şimdi bunları aşama aşama görelim. Öncelikle arkadaşlar Şiileri yanına çekecek. İşte o gün Şiilerin temsilcisi Muhammed bin Hanefiye, e, Hazreti Ali'nin oğlu Muhammed bin Hanefiye'nin oğlu Haşim aslında. Haşim son toplantıda diyecek ki benden sonra e, Abbasi ihtilaline destek verebilirsiniz diyecek. Ve böylelikle Şiilerin e, desteği alınacak. Zaten Mevali bu iş için hazır.
Bu nakip ve dai işine bakacak olursak nakip temsilci dedik arkadaşlar. Seçilmiş kişi manasına da geliyor. Nakibin özelliği şu, işte ikinci Akabe biatında Hazreti Peygamber on iki nakip seçiyor. Bu nakipler, yani hep bu on iki sayısı biliyorsunuz önemlidir. İşte dolayısıyla işte bu on iki sayısı tekrar canlandırılacak. yetmiş dai, dai de davetçi demek. Bunlar dediğim gibi il ve ilçe başkanları arkadaşlar ve bunlara görevler verilecek. Bunlar tabii hepsi gizli arkadaşlar. Nakip ve dailer gizli iş yapacaklar. Ortaya çıktıklarında zaten Emeviler tarafından öldürülecekler. Bunlar baştaki imama tabiler. Yani Muhammed bin Ali'ye tabiler. Tabii Muhammed bin Ali arkadaşlar hem taraftar bulmak hem halkı etkilemek hem de ihtilal hareketini gizli tutmak için bir slogan seçecek. Sloganı şu: Li rıza min Ali Muhammed. Ne demek? Muhammed ailesinden, yani Hazreti Muhammed ailesinden razı olunan kişi. Bakın kendisini ortaya atmadı. Yani bu ihtilallerde çok önemli bir argümandır. Kişiler üzerine ihtilal sloganı veya ihtilal planı kurarsanız bu başarılı olmaz. Çünkü bir, yani hiçbir birey başka bir birey için canını vermek istemez. Ama teorinizi bir din üzerine ve dinin sahibi üzerine kurarsanız muhtemelen can verecek insanları bulabilirsiniz. İşte Li rıza min Ali Muhammed'le, yani peygamber ailesinden razı olunan kişi. Bakın bu slogan aslında çok önemli. Yani öyle kafadan seçilmemiş. Sloganda şunu görüyoruz. Bakın e, İmam Muhammed için değil veya işte Muhammed bin Ali için değil, Hazreti Peygamber için. Aslında Ali Muhammed, yani kısaca belki e, e, Muhammed bin Ali'ye de dönüyor olabilir ama bunu hiçbir zaman söylemiyorlar arkadaşlar. Daha çok Li rıza min Ali Muhammed, yani Hazreti Muhammed ailesinden razı olunan kişi şeklinde lanse ediyorlar. Bu insanlarda çok büyük bir teveccüh görüyor. Yani düşünün, insanlar tekrar asr-ı saadetin geleceğini, tekrar Hazreti Peygamber'in havasının geleceğini, işte barış olacağını, sosyal anlamda eşitlik, adalet olacağını düşünüyorlar ve bu slogana destek veriyorlar. Sloganın gizlilik tarafı da önemli ve ihtilal merkezleri belirleniyor arkadaşlar. Yani bir ihtilali yürütmek istiyorsanız belli merkezleriniz olmalı. Çünkü bir devlet yıkacaksınız. İçeriden bir devlet yıkacaksınız. Yıkmanız için etkili olduğunuz bazı yerler, sahalar seçip o sahalardaki insanları politize edip taraftar toplamanız gerekiyor. İşte bu yüzden de belli merkezler seçilecek. Birinci merkez Humeyme, ikinci merkez Kufe ve üçüncü merkez de Horasan. Ben bunu şöyle harita üzerinden göstereyim arkadaşlar. Bakın Evet, şöyle bakın, birinci merkezimiz Humeyme. Humeyme bu işin mutfağı. Yani öyle bugünkü manada düşünün. Bilgiler, hadiseler, işte gündem burada değerlendiriliyor. İşte o mesela diyelim ki o haftaki bütün gündem burada değerlendiriliyor. Değerlendirildikten sonra tabana verilecek mesaj Humeyme'den gidiyor. Nereye? Kufe'ye. İkinci mesaj. Kufe özellikle seçiliyor. Kufe'nin seçilme sebebi şu. Daha çok Şii ve Mevali karakterli bir şehir. Hazreti Ali taraftarının taraftarlarının çok olduğu bir şehir. Emevilere karşı da nefret duyan bir şehir. Burası özellikle seçiliyor. Bilgi burada pişiriliyor Humeyme'de. Kufe'ye gönderiliyor. Kufe'den de arkadaşlar Merve gönderiliyor. Bakın Horasan tarafında. Horasan biliyorsunuz burada bir bölge ismi. Türklerin olduğu bir bölge. Merve gönderiliyor ve Merv'de özellikle seçilmiş çünkü burada Şiiler, Türkler ve Mevali çok e, e, çoğunlukta. Mevali zaten biliyorsunuz Emevilere karşı bir efor sarf ediyordu. Dolayısıyla burada Mevali'nin olması da e, bir noktada efendime söyleyeyim işleri kolaylaştıracak. Şimdi başa dönecek olursak mesela İmam Muhammed bu hafta işte Emevilere dair bir kara propaganda hazırladı. Bu propagandayı Kufe'ye gönderiyor. Kufe'deki işte nakip ve dailer e, alıyorlar, tabana yayıyorlar. Sonra o bilgi Merve gidiyor. Merv'de de aynı şekilde tabana yayılıyor. Tabii ihtilal gizli başlıyor. Yani ihtilal işte doksanlarda başlıyor. Hicri doksanlarda yedi yüz yedi yüz yılların başında başlıyor ve yedi yüz ellide de biliyorsunuz netice alınacak. Yani bir otuz beş kırk yıllık bir süreç bu e, Emevi İhtilal Hareketi ama en yoğun dönemi Muhammed döneminde. Tabii e, yani insanlar söze mesela Humeyme'den gelen işte kararı e, dailer teslim alıyorlar. Dai Humeyme'deki kişinin kim olduğunu bilmiyor. Gizli bir hareket. Yani öyle kendisini afiş etmiyor. Yani kimse baştakinin Muhammed olduğunu bilmiyor. Sadece Lir Rıza min Ali Muhammed'i biliyorlar. Sadece bildikleri bu yani. Onlara kararlar geliyor. Dailer bu e, bilgileri tabanı yayıyorlar ve tabanda bir coşku var, gizli bir yürütülen hareket var. Bu hareket yaklaşık yirmi yıl böyle devam edecek. yirmi yıl tabana işte efendime söyleyeyim Emevilerin kötü olduğu, Emevilerin yıkılması gerektiği, Abbasilerin yani daha doğrusu Muhammed ailesinden razı olan kişilerin gelmesi gerektiği anlatılacak. Uzun süre taban ikna edildikten sonra iş kolay ve bir müddet sonra bu iş artık şekillenmeye başlayacak. Neden Horasan seçildi? Horasan'ın seçilme sebebi çok net belli. İşte e, merkezden uzak olması, burada Mevali'nin çoğunlukta olması, kabile dengeleri gibi hususlardan dolayı özellikle de Horasan, Merv seçilecek. Tabi bu bakın doksanlarda başlayacak ama yüz beşlere doğru geldiğimizde yavaş yavaş bir ihtilal hareketine doğru evrilecek. Tabi yüz yirmilerde hala daha başlamadı. Bakın uzun süre yirmi otuz yıl bu işin sadece teori kısmı konuşulacak. Yani Emeviler yıkılmalıdır fikri olgunlaşacak. Fikir olgunlaştıktan sonra yıkmak kolay. Arkadaşlar, yıkma işinde en etkili isimlerden birisi Muhammed'in oğlu İbrahim. Bakın yani bayağı bir değişti. Yani Ali tarafından fikir ortaya atıldı. Sonra oğlu Muhammed teoriyi güçlendirdi. Sonra oğlu İbrahim'e geçti. Yani üç kuşak oldu. Dededen toruna geçen bir süreç var. Tabi İbrahim aslında bu hareketin önemli isimlerinden birisi ve o da Li Rıza min Ali Muhammed sloganıyla insanları kendi e, ihtilal hareketine çağıracak ve e, aslında e, yani onun yaptığı en önemli şeylerden birisi Kufe'ye Ebu Seleme el-Hallal'ı ve e, Horasan'a da Ebu Müslim el-Horasani'yi kazandırmış olması. Özellikle ihtilal hareketinde en etkili isimlerden birisi Ebu Müslim el-Horasani'dir. Bunu, bu ismi hepimiz biliriz. Kimdir Ebu Müslim el-Horasani? Horasanlı birisi. Aslen Arap değil. Bunu biliyoruz. Mevaliden yani. Zaten Emevi'yi yıkan güç Mevali olmuştur. Türk olduğu veya başka ırklardan olduğu söyleniliyor. İranlı olduğu noktasında görüşler var. Ama Mevali'den olduğunu çok net biliyoruz. Bakın İbrahim Ebu Müslim'i özellikle yanında yetiştirmiş. O Li Rıza min Ali Muhammed fikirlerini ona e, anlatmış. Nihayetinde bakın e, Ebu Müslim el-Horasani yedi yüz kırk yedi yılında, yani bakın yedi yüz beşlerde yedi yüzlerde başlamıştı İhtilal Hareketi'nin fikri. Yedi yüz kırk yedi yılına geldiğimizde, yani bir kırk yıl geçtikten sonra artık İhtilal Hareketi resmen başarıya doğru gidecek. Ebu Müslim el-Horasani Sifezenç'te, yani iki siyah sancağı, ki Emevilerin rengi siyahtır arkadaşlar. Kabe'nin örtüsü de biliyorsunuz şey pardon Abbasilerin rengi siyahtır. Ben de bazı yerleri siyaha boyadım, bilerek boyadım. Çünkü Abbasilerin asıl rengi siyahtır. Siyah olmasının sebepleri var. Onların bir yasları var. E, yaslarından dolayı siyahı e, önemsemişler ve Kabe'de onların zamanında biliyorsunuz siyah örtüye e, bürünecek. Daha önce Kabe farklı renklerde örtünmüş. Ama Emeviler, şey, Abbasilerle birlikte siyah hakim olacak ve bugünkü Kabe rengi de siyah biliyorsunuz.
Dolayısıyla Abbasilerin rengi siyah, siyah sancak. Bu siyah sancak meselesi de biraz politik bir durum arkadaşlar. Yani ahir zamanda işte siyah sancaklı insanların Hazreti Peygamber'in ukabını yani bayrağını alıp işte e, açacakları ve işte yani kurtarıcının o zaman geleceğini bildiren bazı haberler var. Bu haberleri de belki kullanarak Ebu Müslim el-Horasani Sifezenç'te bayrağı açıyor. Tabi e, Horasan'da ilk bayrağı açınca karşısına Emevi halifesi, şey Emevi valisi Nasır bin Seyyar çıkacak. Nasır bin Seyyar'ı alt edip şehirden atacak. Ve artık Horasan resmen ve fiilen Ebu Müslim Horasani sayesinde Abbasilerin eline geçti. Abbasiler ilk toprağını kazandılar. Kazandıkları ilk toprak Horasan'daki Merv şehri. Horasan'ı yavaş yavaş alacaklar. Tabii ülkenin doğu tarafı alındı. Yavaş yavaş batıya doğru kayılacak. Bir sonraki adım Kufe. Kufe'de de Ebu Seleme el-Hallal, yani Peygamber ailesinin veziri ünvanlı birisi var. Ebu Seleme el-Hallal. O da ihtilal hareketini artık Kufe'de başlatacak ve Kufe'de çok geçmeden düşecek. Artık e, Abbasiler yavaş yavaş e, yani iktidara doğru koşuyorlar. Tabii bu arada İbrahim yakalanacak. Yani e, bu fiiliyatta önemli bir, yani Abbasi İhtilal Hareketi'ne önemli bir e, etkisi olan İbrahim yakalanacak. O yakalanınca e, Abbasi İhtilal Hareketi'ni yürütme görevi bu sefer kardeşi Ebul Abbas Es-Seffah'a geçecek. Şöyle tabloda göstereyim bakın. İbrahim yakalanıp hapse atacak Emeviler tarafından. Bu görev artık Ebul Abbas Es-Seffah'a geçecek. Zaten Seffah devleti kuran ilk kişidir. Ebul Abbas Es-Seffah e, İbrahim yakalandıktan sonra Abbasi ailesinin başına geçecek. Kufe'ye gidecek. Kufe'de ilk hutbesini verecek. Hutbesindeki aslında ana argüman şu: Emevilerin zalim olduğunu, zalim oldukları için de yıkılmaya mahkum olduklarını, kendilerinin adil olduklarını söyleyip artık Kufe'de devletlerin ismini yavaş yavaş duyurmaya başlayacaklar. Tabii Kufe'de halktan biat aldıktan sonra kendisi Haşimiye'ye, oradan da Enbar'a gidecek ve yavaş yavaş Abbasi devleti artık doğu tarafında kurulmaya başladı. Tabii Abbasilerin fiilen kurulması için Emevilerin fiilen yıkılması gerekiyor. O gün Emevilerin son halifesi Mervan bin Muhammed iktidarda. Mervan'la e, savaşacaklar. Zap Suyu Savaşı dediğimiz savaşta yüz otuz iki yılında, yani miladi yedi yüz ellide, Hicri yüz otuz ikide Zap Suyu Savaşı meydana gelecek. Bu savaşta Emevilerin son halifesi Mervan'ı yenecekler.
Mervan tabi oradan kaçacak. Sonra Mervan'ı yakalayıp öldürecekler. Mervan'ın ortadan kalkması ve Emevilerin yenilmesiyle birlikte artık Emeviler tarihe karışmış olacak. Emevilerden sonra tabi Emevilerin kalanlarından da intikam alınacak. Mesela bir yemekte yüz elli tane Emevi hanedanının öldürüldüğü rivayeti var. Bu sayı abartmadır veya farklıdır, bakarsınız ama Abbasi iktidara geldikten sonra Emevileri etkisiz hale getirdiklerini biliyoruz. Bir şekilde onları ekalte etmişler, ortadan kaldırmışlar ve kendi güçlerine hakim kılmışlar. Kısaca şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani yedi yüzlerin başında başlayıp yedi yüz ellide nihayete eren Abbasi İhtilal Hareketi içeride başlayan bir hareket, teorisyen bir hareket. Yani içeride bir fikir babası var. İşte ilk fikri ortaya atan Ali, daha sonra onun fikrini olgunlaştıran oğlu Muhammed, Muhammed'den sonra İbrahim artık pratiğe döküyor. Yani Ebu Müslim el-Horasani kanalıyla bu işi artık sahaya yaymış ve e, bu işin en güzel kaymağını yiyen de Ebu Abbas Es-Seffah. Emevileri yıkıp kendi devletini kuracak ve Emeviler artık e, tarihten silinecek. Yani doksan yıllık, doksan iki yıllık bir devlet Emeviler. İşte e, Hicri kırk birde Amül Cemaade ve Hicri kırk birde Amül Cemaade kurulup işte Hicri yüz otuz ikide e, yıkılan veya Miladi altı yüz altmış birde kurulup yedi yüz ellide yıkılan bir devlet. E, Hulefai Raşidin'in devamında kurulmuştu. Abbasilerin başında da yıkılmış olacak. Peki, inşallah dersimiz faydalı olmuştur. Sorularınız için e, yorumlardan sorabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı günler diliyorum.